Babam nerede?
Götürüp atar mısın onu Miran?
Ne ki bu?
Çöp. Ya onu burada görmek istemiyorum diyorum. Niye anlamıyorsun ki sen?
Reyyan, bana ne olduğunu anlatacak mısın?
Mahfuz buraya Aslan için değil, benim için gelmiş. Öz babammış benim.
Konuşmak zorunda değilsin. Bir şey yapmak zorunda değilsin. Sen nasıl istiyorsan öyle olacak.
Benim babam Hazar Şadoğlu.
Biliyorum Reyyan. Seni en iyi ben anlarım. Hatta birbirimizi en iyi biz anlarız. Bundan dolayı açıklama yapmana gerek yok.
Öleyim istemiş. Anneannem de. O da annemden beni öldürmesini istemişler. Eğer babam olmasaydı, eğer benim babam bize sahip çıkmasaydı...
Reyyan. Tamam öfkelen. Kız, bağır, çağır. Ama bebeğimizi de düşün.
Bile isteye ölmemi istemiş. Hangi baba yapar bunu? Hangi baba evladından vazgeçer?
Ama pişman da olmuş Reyyan. Bak senin için çıkıp geldi buralara. E sen kendin söyledin ona. Teşekkür ettin hatta. Çünkü o babanın, benim, senin, hatta evladımızın hayatını kurtardı. Evet, o senden bir baba çaldı. Ama evladının babasını sana geri veren de o. Hatta sana kendi babanı geri veren de o. Çünkü onun hayatını kurtardı.
Ama beni istememiş. Seninle benim halimiz bir değil. Seni iki baban da istedi. İkisi de sevdi. Babam bu yaşında kapında yatıyor hem de suçu günahı yokken. O terk etmiş annemi, terk etmiş. Olmaz, bu saatten sonra çıkıp da bana kızım diyemez. Ben ona baba diyemem. Tamam ben minnettarım ama olmaz işte, olmaz.
Reyyan,
Açma Miran, istemiyorum görmek.
kendinize yapacağınız en güzel şey bir evlat yetiştirmektir. Allah sizi ayırmasın. Evladınız analı babalı büyüsün. Reyyan, eğer onu görmek istiyorsan seni yetiştirebilirim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.